Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube Go uygulamasını tanıtmak istiyorum. 10 numara 5 yıldız bir uygulamadır. Hemen laf uzatmadan uygulamamıza geçelim. Tekrardan hoş geldiniz. Evet, uygulamamızı görüyorsunuz. Uygulama bu. Burada kendi hesabınızı oluşturabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Ve daha sonra burada arama butonunda YouTube'da olan videolar, kısa videolar olsun, uzun videolar olsun. Mesela diyelim ki ben buraya daha önce indirmişim. Kuruluş Osman'dan bir bölüm. Bakın böyle dediğim gibi izleyebiliyorsunuz bu şekilde kaliteli. Hem güzel kalite hem az megabyte indirebiliyorsunuz ayrıyetten. Asıl olay burada başlıyor işte. Bu uygulamayı Google Play'de falan bulamıyorsunuz. Yani yok. Yani daha önceden vardı aslında. Bundan yaklaşık 1,5 yıl falan önce Google Play'de, Play Store'da, diğer mağazalarda vardı. Ama şimdi kaldırılmış. Tabi bulabiliyoruz. Şimdi ben bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Nasıl indireceğiz? Nereden yükleyeceğiz? Basit. İşte bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Dormirse en la cama, darse prisa en tu alma. Ratoncito en el club, no eloica, glu glu glu.
Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se de botín cuando visita a su Si necesita una amiga, debe hablar con ratoncito.
abuela.
Si quiere ser mi amante, debe ser alta y delgadita. Lunes, martes, ratones, pez. Miércoles, jueves, todos, todos. Lunes, martes, ratones, pez. Miércoles, jueves.